Bugün tamı tamına 2000 olana kadar kupa kasacağım. <laughs> Şimdiden ilk tur. Ben ilk önce şöyle koy. Aa, büyücü şuraya koy. Bombok. Negıl. <clears throat> Hadi be, benim iskelet vuramadı. Abi. Abi geldin abi. Abi. Abi ben burada biraz size göre, bakın size göre yanlış oynamış olabilirim ama Bomboklat. Yeah. Zaten hemen götürür ya. Ama bu tarz konularda benimkilere güvenirim. Yani. Evet. Şunu şöyle direkt gönder. Bomba klat. Aha mini pekka, mini pekka, mini pekka, mini pekka, mini pekka saldırıyor. Mini Pekka öldü. Mini Pekka rahmetine kabul. Aha bitti ki direkt. Hemen yeni bir tura devam. Back down. Bomboklat. Ay saldıramam değil mi? Yürü bana saldır. Saldır lan. Vur lan. Ama Mini Pekka. Allah. Mini Pekka. Mini Pekka gidiyorum. Mini Pekka. Bana kahpe dediler, ne oldu be? En sevdiğim kahpe Alizade. Peter the Market Clarity. Abi şimdi ben bunları böyle oynuyorum da iyi yapamıyorum ama acaba. Orada bir düşünürüz.
Bomba klat. Vurma, vurma, vurma. Ne? Burada orospu çocuğu. Vurma ya. Ya oğlum niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ben sana vurdum ha. Mini Pekka ölme. Mini Pekka. Mini Pekka yaptı. Direkt şunu şöyle koy. Bomba klating. Ne nasıl geldi amık. Pşiu. Abi çok kolay oldu ya. Direkt brank diye koydum hepsini. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna, umurumda mı ki bu dünya? Prank, toko, prank. Piu. O iskelet ordusuna bakar mısınız? Ya. Of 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 of, iskeletler neler yapıyor arkadaşlar. Bu gözler neler görüyor. Hıçkırık, çıkırık, hıç hıç hıçkırık, çık artık çıkırık, çıkırık. Pşiu. Direkt kazandık abi ya. Nasıl? Aa doğru ya. O kadar emin konuştum. Pşiu. Olabildiğince engellerim yani. Abi şu an çok fena zortinger oldum. Uzatma ne ya? Pşiu. Aa, direkt şöyle yak, yak, yak bacısı. Yak bacısı. Oo, direkt, direkt, direkt şunu at, bitir oyunu. Hiç uğraşma. Ve bitti. Bam. Hemen yine bir tura devam. Şöyle. Abi şu bir dolsun da öyle gönder. Hadi hiç uğraşma, direkt gönder ya. Abi sen hayırdır? Sen hayırdır? Abi ilk önce şuna vursun, sonra geri görünmez olur herhalde.
Vur ağzının ortasına. Vur ağzının ortasına. Ama bu da bir şey yapamayacak ki yani, biliyorum. Yani biliyorum abi, biliyorum ben bir şeyler biliyorum. Biliyorum. Beni mi bitireceksin? Beni mi bitireceksin? Ama bak ben acımam. Brrr. Abi gönderiyorum direkt, bak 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 bak. Nasıl gönderiyorum görüyor musun? Bak nasıl, bak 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 nasıl gidiyor, bak nasıl görüyor, gidiyor mu? Abi görmen lazım abi, gör gör, görüyor musun? Görüyorsun bak. Abi görüyorsun yani, kör değilsen görüyorsun yani abi. Abi görüyorsun. Abi nasıl oynuyorum görüyor musun yani? Çok sert oynuyorum ben. Kendim gibi sert oynuyorum abi. Abi kendime övmeyeyim mi yani? Hıçkırık hıçkırık. Ama bu şarkı da nereden dilime dolandıysa artık. Harbi iyi bir karaktermiş yani. Ben burada bir ikini aldım. İki tane çıktı. Abi zaten istesem ben orada sizin alanınıza koyarım da. Koyamıyorum işte. <laughs> Çok kötü espri yapıyorum ben ya. Bazen diyorum ki mükemmel esprilerim var. Bazen diyorum bok gibi esprilerim var. Hayatta öyledir işte. <laughs> Arıptan acını güneş sensin gönlüme eş. Brr. Vay baban külahını. Şaka yaptım arkadaşlar yani, yanlış anlamayın. Espressino. Aa, maçı kaybettiler. Gelip ağzına girer. Sensin gönlüme eş. Bomba klat. No, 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 no. Çok güzel oynamıyor mu ya? Neyse. Evet, yeni bir tura merhaba. O hemen başlıyor muyduk biz? Direkt şöyle. Abi çüş. Orada bir can var yani. Sizinki can da bizimki aman. Bizimki can sizin ay biz sizinki can bizimki patlıcan mı? Bana söylesenize amık. Sizinki can bizimki patlıcan mübarek. Direkt şöyle götür. Halleder.
<clears throat> Koş atlarım benim. Atlarım. İskelete at dedim az önce. Resim mi? Bomba klat. Ama beni pek yener. Abi ben dediğim oluyor yani. Espresso'num. Ne oldu? İfadenizi anlam gibi görünüyor gençler. Frank. Haydi. Öldürün lan. Öldürün lan. Amık. Amık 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 amık. Saldırın lan. Saldırın lan. Saldırın lan. Saldıramadılar. Aha, aha. Beni pek kalır. Aa, ikisi de alamadı. Ay, bok gibi bir espri yaptım. Abi benim sesim çok kalın. 12-7 benim, aman benimki 7 12-8 ama olmuyor moruk. Ya bak, bu tarz şeyler yollarsan ben de sana bir posta yollarım. Ama e-posta. Abi çüş. Neyse neyse neyse. Beraberlik sağlanıyor, sağlanıyor, sağlaması lazım. Sağla. Sağla, sağla. Hadi, hadi, hadi. Bomba klat. Piyonk. Sağlandı. Hadi, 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 hadi. Ani ölüm yapma be. Ya bunu yapmayın işte, bunu yapmayın, bunu yapmayın, bunu, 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 bunu. Abi 3 sene sonra yolluyorsun bak. Bak benim asabımı bozma. Bak benim asabımı bozma. Ben sana bir bozulurum. Bing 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 bing. Bak canımı sıkıyorsun ha. Şöyle. Bing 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 bing. İkisi de bir pık yapamaz. Spriyorsun. Abi.
Abi yine bir şeyler. Oy, 3 kat. Ne diyorsun? Pşum pşum pşum. Neyse, ikinci bölüm atarım ya herhalde. Yani zorunda kalırsam yapacağım. Mecbur. Abi direkt yüklen ya. Hiç uğraşma. At şunu. Ha, ne oldu lan? Evet, bugün 1566 tane yaptım. Part 2'sini de atacağım.